KOCAELİ'NDE bir esnaf iddiaya göre sitenin ortak alanlarını dükkanına kattı. Araçlarını park edecek yer bulamayan komşular çileden çıktı. Bir kadın "Ben Meltem, her gün mücadele eden Meltem" diyerek yetkililere çağrı yaptı.
Benim yerim burası. Girme buraya. Defol.
Ben Meltem. Tam tamına iki yıldan beri dükkan sahibiyle mücadele eden Meltem.
Benim yerime girme. Çık dışarıya.
Hepsi bıktı usandı.
Biz bu adamla bütün gün kavga, dövüş, tahrik, taciz, yol kesme.
Girme buraya. Defol.
Araçlarını her dışarı çıkardıklarında bir sürprizle karşılaşan daire sahipleri kime dert yanacaklarını şaşırdı.
Ben pikniğe gidiyorum, döndüğümde sabit duba.
Kocaeli Kartepe'deki sitede bir esnaf iddiaya göre ortak alanları ve otoparkı kaçak olarak dükkanına katmıştı.
Otoparkımızı dükkanın içine kattı ya.
Burası sitenin ortak alanı.
İletişim kurulamayınca sorunlar çözülmek yerine katlandı.
Kapımızın önünden geçsek bile şikayete geçiyor.
Burası kaldırım. Kaldırıma sıfır dubalar yapıldı.
Abimizin arabası. Bakın tahriyi görüyor musunuz? Adam buradan nasıl çıkacak da hastaneye gidecek?
Defalarca şikayetçi olduklarını söyleyen site sakinleri yetkililere acil çağrı yaptı.
Ya artık yeter. İnsanlarda sinir kalmadı. İnsanlarda sabır kalmadı.
Benim yerim burası. Girme buraya. Defol.